Antrenörler antrenmanlı.
Servis atmak için seni seçtiler.
Bahane kabul etmiyoruz. <laughs>
Çantadan açıyorum, açıyorum, eşyaları çıkarıyorum, çıkarıyorum. Ayakkabılarım yok.
Cansu Özbay geri döndü.
Üçünü de. Ay, bir de ne kadar güzel döndü, değil mi?
MVP oldu falan.
Yalnız o kadar uzun zaman olmuş ki 52 gün. Çok da az bir zaman değil. Ne kadar özlediği çok ortadaydı ve çok da iyi bir performansla dönmüş bence. Bazen burada hep konuşuyoruz ya, sakatlık evet sporcuların başına gelebilecek en kötü şeylerden biri ama bazen de olumlu olarak geri dönüşler olabiliyor, değil mi? Çünkü özlemiş oluyorsun, dinlenmiş oluyorsun, vücudun dinlenmiş oluyor, daha kuvvetli dönüyorsun ve ne yapman gerektiğini dışarıdan izlemek de bazen sporcuya çok olumlu geri dönüşü oluyor.
Hı hı.
Cansu da bunun bir örneğiydi. Zaten çok hırslı, çok çalışkan bir sporcu. Ameliyat olacak olabilir gibi konuşulurken ameliyatsız atlatabilmesi de çok güzel. Onun yokluğunda Sıla'da verilen sorumluluğu zaman zaman inişler çıkışlar olsa da bence yerine getirdi. Her zaman burada olduğunu gösterdi. O güveni verdi Guidetti'ye. Onu da tebrik ediyorum. Cansu'yu da izlemek çok keyifli. Bir de kızların, evet, çok da sevilen bir arkadaş olduğu çok belli.
Evet ya, ben sahada görmeyi çok özlemiştim onu yani.
Onu sahada gördüklerinde arkadaşlarının verdiği destek, Guidetti'nin sonradan yaptığı açıklamalar çok güzeldi. MVP ödülü de sonra bir post paylaşmış. Evet, resim çok güzel değil ama bende inanılmaz bir anısı var diye. Sonuçta çok uzun süre sakatlıktan dolayı oynayamamak çok üzücü bir durum. Ama dediğim gibi bunu pozitif bir tarafla dönüşüyle özlediğini, iyi çalıştığını ve gerçekten sahada neler yapabileceğini gösterdiği için bıraktığı yerden devam ediyor Cansu.
Kesinlikle. Ya umarım bitti o günler.
Umarım. Yani sakatlık sporun içinde var.
Şimdi artık. Evet.
Umarım olmaz. Sıla da çünkü maçta talihsiz bir şey yaşandı ama şükür ki çok büyük bir problem yaşanmamış. Zaten Vakıfbank'ta yükselen bir ivme var. Her geçen gün çok daha iyi voleybol oynuyorlar. Şimdi Cansu'nun gelmesi de buna çok olumlu bir etki kazandıracaktır.
Evet.
Hoş geldi diyelim Cansu'ya.
<laughs> Senin var mı öyle bir sakatlıktan dönüş anın?
Hoş gelmiş. Evet, herhâlde 2010 yılında omzumdan ciddi bir sakatlık yaşamıştım. Hatta Eczacıbaşı maçına karşı Bursa Nilüfer'de oynuyordum. Ağrıyla çıkmıştım maça. Ağrı olduğunu biliyordum. Ona rağmen üzerine gidiyordum ve bir pozisyon böyle artık topa nasıl vurduysam. <chuckles> Tabii bir de şey oluyor şimdi, sporcu ısındıktan sonra iyi hissettiği bir ağrıyı hissetmiyorsun.
Ağrıyı hissedemiyor
Yani
Evet doğru.
ısındığı için.
vücut öyle bir adrenalin salgılıyor ki bütün o hormonların böyle karışımıyla tam olarak onu hissedemiyorsun.
Sıcak.
Ben de öyle bir pozisyonda topa vurup böyle omzum düşmüştü ve sonrasında bir yırtık teşhisi almıştım.
Ah. Ne kadar süre oynayayım?
Çok, 3 ay falan sanırım oynayamadım. Geri dönüşüm uzun sürdü ve tabii benim biraz nüksetmişti.
Yani smaçörün şimdi omzunda yırtık olması normal olabilir de ben liberoyum, benim de omzumda yırtık vardı.
Ya, evet, aynı yırtıktı bizim Evet.
<chuckles> Herkes bana diyor ki nasıl yani? Hayatında kaç kere topa vurduğunda nasıl omzunu yırttın?
Ya ben artistik yüzücüyüm.
<chuckles> Benim.
Suyun içindeyim.
<chuckles>
Omzumda yırtık var.
Ya, işte 3 ortak.
Ben de liberoyum şimdi nasıl oluyor? Bir de ben de inanamıyorum şimdi ya smaç vurmuyorum. Benim niye omzum yırtıldı? Kaç tane doktoru gezdik. O sene de benim düğünümün olacağı sene.
Ya, evet, evet.
<chuckles> Doktor dedi ki ameliyat olman lazım. Başka bir çaresi yok ve yırtık hakikaten çok büyük bir yırtık.
Ameliyatsız geçmeyecek. Selcan abla vardı bizim menajerimiz. Sen de tanıyorsun.
Hı hı.
Bayılırız ona.
Tanıyorum tabii ki ya.
O kadar sevilir, o kadar tatlıdır ki Selcan abla.
Çok tatlı.
Onun da omzu yırtık. Biz onunla beraber aynı gün ameliyata aynı doktorla girdik.
<chuckles>
Hastanede yan odalar, kapı açık. Beni görmeye gelen <laughs> Selcan ablayı görüyor. Selcan ablayı görmeye gelen bana geliyor. Onda kaldım. Yardımcısı bize baktı. Sonra işte Samsun'da düğünüm <laughs> olacak. Kolunda askıyla düğüne gittim. Düğün resimlerinde zaten Emre'nin de boyu 2 metre.
Koluna mı?
<laughs> Ona şimdi hayır pasta yediriyorsun ya.
Ha.
Omzum şimdi kaldırmamam lazım. Doktor diyor ki kolunu kaldırmayacaksın Gülden.
Evet.
Düğün müğün anlamam dedi. Tamam dedim. Şimdi orada düğünde gelinim yani. Eşime pastayı yedireceğim. Kolumu kaldırarak <laughs> Emre sürekli eğilmeye çalışıyor.
Ben o sahneyi hatırlıyorum. <chuckles>
<laughs> Ama işin şakası hakikaten çok zor. Yani ben o kadar zor olacağını düşünmemiştim.
Senin çok
Çünkü nasıl dizde yürümeyi öğretiyorsun, kolda da kolunu açmaya çalışıyorsun.
Omuz çok zor. Evet.
Sürekli o duvarda o egzersizler.
Evet.
Çok kötü. Yani keşke sporun içinde sakatlıklar olmasa, büyük sakatlıklar olmasa. Çünkü geri dönüşü çok zor oluyor. O çalışması ve çalışmazsan da zaten güçlenmediği için tekrar sakatlanırsın.
Hı hı. Evet.
Çok zor bir psikoloji yani o.
Evet, kesinlikle.
Smaçör için de yani şimdi en kullanması gereken kas grubu çok moral bozucu olmalı yani.
Kesinlikle. Evet.
Ben bir daha smaçör olmaya devam edebilecek miyim derecesine kadar gidiyor mu o düşünce?
Ya, orada bir ağrının Evet, evet, öyle kaygılar oluyor tabii ki. Bir de şöyle bir durum var. Şimdi ağrının olduğunu biliyorsun. Hani, arada iyi hissediyorsun ve üzerine gidiyorsun. Şimdi ağrı seni durduran bir şey aslında. Hani, bedende bir şey olduğunda zihin de orada.
Evet.
Onu düşünüyor olmak zaten performansını başlı başına etkileyen bir sebep oluyor. Yani ben çok zorlanmıştım ama sonrasında böyle ciddi bir ara verip orada iyi bir tedavi sürecinden geçtim. Sonra onu ağrıyı tabii hissetmediğim zaman psikolojik olarak da dönmem çok daha kolay oldu. Çünkü artık odak noktam orada değildi ve performansıma odaklanabilmiştim. Ama genel olarak sporcunun bence en zorlandığı konulardan biri muhtemelen performansını engelleyen şeylerden biri sakatlık ve sonraki dönüş. Tekrar olacak mı?
Antrenörlerin de bence öyle bir kaygısı vardır ya. Sporcum sakatlanacak mı, aman sporcuma bir şey olmasın diye.
Tabii. Tabii. Ay, evet.
Onların da ayrı bir kaygı yaşıyorlar onunla alakalı.
İlk dörde girebilecek miyim, düşme potasında olacak mıyım? Hepsinin işin stresi yani her işte nasıl stres varsa bir tek sporcular yaşamıyor tabii, antrenörler de yaşıyor.
Evet, evet.
Mehmet Cibarı da bir açıklama yapmış ya işte ilk 5'te bitirirsek devam edeceğiz sözleşmeye gibi antrenörü hakkında. O da bir ayrı bir baskı oluşturuyordur herhalde.
İlk 4, ilk 5 olursam ben devam edeceğim. Olmazsa gideceğim. Sen artık bunu biliyorsun. <chuckles> Bunu bildikten sonra o durumla baş edebilmek ve aynı motivasyonla başarı için devam edebilmek biraz güçtür ama antrenörler antrenmanlı yani bunlara diye düşünüyorum. Gerçi Galatasaray'ın antrenörü de ilk kez belki bu hani seviyede bir takımda bu hedef doğrultusunda antrenör. Ben öyle hatırlıyorum. Romanya'da oynadığım sene o 2 sene oradaydı o antrenör. Bu denli baskı olduğunu düşünmüyorum yani.
Zaten kendisi de tahmin ediyordur ama açıklama geldikten sonra bence de antrenör için de bir stres unsurudur. Çünkü Ne kadar iyi hazırlarsan hazırla bazen sürpriz yenilgiler, sürpriz kazandığın maçlar oluyor ama bunu dile getirdiğin zaman sporcu nasıl strese giriyorsa antrenör için de baskı yaratır.
Hı hı.
Senin arkadaşındı galiba Zerenspor'un hocası.
Eski antrenörüm diyelim.
Ha, eski antrenör.
Evet. Romanya'da oynadığım bir sezon vardı. Herhalde 2017. Yardımcı antrenörümüzdü. Bir de kasaba takımıydı o. Hep böyle bir arada zaman geçirdik. O yüzden bir sezon ama biz çok yoğun yaşadığımız için de böyle çok yoğun paylaşımlar falan. Sonra da böyle hep devam etti irtibatımız. Bu sene de buraya gelince ben çok mutlu oldum. Zaten gelmeden önce de konuşuyorduk. Yani şu anki görüntüde de fena değiller yani. Bir ara düşüşteydi. Ben Galatasaray maçlarına gitmiştim buradayken. Kötü kaybettiler. Ama ondan sonra biraz toparlandılar. Şu an daha iyi bir durumda gibi gözüküyor.
Selime ile biz Eczacıbaşı'nda aynı takımda oynadık. Geçen de işte telefonda konuştuk. Dedi ki programınızı izledim. İşte mental koçlukla işte sporcuların kendilerine yatırım yapmasıyla ilgili bu konuya değinmeniz çok etkileyiciydi dedi.
Hı.
Çünkü artık Selimeciğim bu konuyla ilgili profesyonel olarak çalışıyor.
Yani mental sağlık konuları genel olarak aslında sporcu performansına yönelik bütünsel bir bakış açısı benim için çok önemli oldu ve bu benim kendi yolculuğumla başladı. 2015 yılıydı sanırım. Performans olarak zorlandığım bir süreçti ve menajerim Tunç abiyle çalışıyordum ve destek alma konusunda ne yapabilirizin üzerine düşünüyorduk. Ve o zamanlar ben Türkiye'de açıkçası bu alanda hizmet veren birini bilmiyordum ve yabancı biriyle çalışmaya başlamıştım.
Kaygıların olduğu için, soru işaretleri olduğu için mi buna ihtiyaç duydun?
Evet, yani evet, ben kendi performansımı sahaya koyamıyorum ve bunun arkasında ne var? Bu esnada çalışmaya başlamıştık ve oradaki teknikler vesaire benim çok ilgimi çekmişti. Yani ne oldu da işte ben o kadınla işte bir saat mesela bir seans yapıyoruz. Ne oluyor da ben antrenmanı daha rahat yapabilir hale geliyorum? Daha o zamanlardan böyle bir merak düşmüştü. İtalya'da ilk transfer olduğumda takımımızda mentor vardı. Ve ben o zamanlar bu konuları hem konuşmak için böyle yanıyorum, bir taraftan da wow, bir takımda mental destek anlamında biri var ve hani gittiğim takım da ilk 8 için playoff oynayacak bir takımdı.
Ya şu an gerçekten çok yeni bir şey yani zaten bu mental destekler.
Çok yeni, evet.
O zaman 10 yıl bile olmamış. O zaman böyle bir konuyu biz konuşmuyorduk yani.
Evet. Evet.
Müjeciğim İtalya'dan bahsediyor canım. Biraz daha
İtalya
Evet, bu
gidebilirsin.
Evet.
arada sizin programınızı izleyince
<laughs> İtalya'ya kaçtı.
Cuneo'daydın diye hatırlıyorum.
evet, Cuneo aynen öyle, çok kısa bir süre ve mesela şöyle bir şey de var aslında, diyorum ki hayat hep benim karşıma da getirdi böyle şeyleri.
Evet.
Sezonu Filipinler'de bitirdim. Uzak Doğu'yla da benim bir çok güzel bir <laughs> bağlantım var ve biz maçlara çıkmadan meditasyon yapıyorduk.
Çok güzel gezmişsin. Aa, meditasyon pardon.
Çok da güzel. Evet, böyleyim. Allah Allah diyorum, bu teknikler yani Filipinleri kıyaslayamazsın. Hani ben oraya biraz daha böyle eğlenmek için tekrar kendimi bulayım, böyle bir performans olarak bir neredeyim falan. Ama meditasyon yapıyoruz. Onların tabii genel olarak böyle bir hayat yaşama tarzı da. Hani benim ilgimi çok çekiyor. Ya bunları işte ben nasıl Türkiye'ye getirebilirim? Nasıl olur? Ben kendimde tabii faydasını da görüyorum derken sonra ben mindfulness temelli bir meditasyon eğitimine katıldım.
Şimdi Instagram'dan görüyorum Selime'yi. Filipinler 2 gün geçti. Yine post koyuyor. Bir hafta geçti.
<laughs> Hala öyle.
15 gün geçti. Bir ay oldu. En sonunda dedim ki Selimeciğim ne oldu? Orada yaşamaya mı karar verdin?
Bu Bali'ydi, çok pardon.
Dönmeyeceksin galiba. <laughs> Pardon.
Bali'ydi.
Pardon.
Ben oraya yerleşti falan zannettim.
Uzak Doğu bayağı içine çekti beni.
Ama bunu hep konuşuyorduk ya, yani kariyeri artık bitme noktasına yaklaştığı zaman bir sporcunun kendine bir ilgi alanı seçmesi.
Evet.
Bu çok güzel bir örnek olmuş mesela.
Hı hı.
Kendindeki o eksikliği gördükten sonra buna yardım edecek birini bulamayıp sonra buna yönelmesi ve bunu profesyonel anlamda yapabilmesi.
Hı hı.
Tunç'u da tebrik etmek lazım sana çünkü çok büyük destek vermiş.
Evet. Ayrı bir vizyonu var. Çok şanslı hissediyorum kendimi. Çünkü sporcuyu her taraftan desteklemeye çalışıyor.
Hı hı.
Bireysel olarak işte diyetisyenle çalışma olsun, psikolog olsun, kişinin neye ihtiyacı varsa mesela şu an benim sunduğum alan da biraz öyle. Hani kişiye yönelik bütünsel bir yaklaşımım var ve kişinin neye ihtiyacı varsa ona göre bir yol haritası çiziyoruz. O yüzden bu alanda kendimi geliştirdim, kendime yardım etmek istedim ve yol beni buraya getirdi aslında. Benim planım şey değil ya, voleybolu bırakayım, işte sporculara koçluk yapayım gibi bir şey değildi. Hep kendim için arayışımın sonucunda böyle bir yere geldi ve ben de çok kısa onu eklemek isterim. Bu yolculuğumu hani ifade etmekte açıkçası zorlanıyordum. Çünkü benim için kabulü de kolay bir süreç değildi. Özellikle bu Filipinler'den sonra voleybolu bırakma üzereyken gerçekten kronik yorgunluk yaşıyordum, böyle burnout sendromu gibi.
Hı hı.
Çöküş gibi bir süreçti ve o zamanlar yazmaya başladım ve bir blog sayfam var. Bu yolculuğumu evet orada paylaştım.
Ya.
Çünkü ben aslında sporcuların yaşadığı zorlukları biraz daha paylaşması, o savunmasız, güçsüz gibi gözüken ama aslında bence çok büyük bir güç.
Evet.
Bunları daha fazla konuşması gerekiyor.
Dile
Siz dile
Hiç kolay değil.
getirmek çok zor.
getirmek evet çok zor gerçekten.
Konuşmuştuk ya, İtalya'da bir voleybolcu
Evet.
Evet.
işte yaşadığı o zorluğu dile getirdiği için bazı insanlar nasıl...
Pietrini. Kendime zarar vermeye başlamıştımı itiraf edebilmesi çok büyük bir şey.
Evet. Evet.
Bu çok büyük, çok cesurca bir hareket aslında, ön ayak da olmuş.
Bence de öyle. Bence de öyle.
Çünkü çoğu insan böyle şeyler yaşayabiliyor ama içinde yaşayıp kendisi halletmeye çalışıyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ve küçümsüyorlar
O yüzden evet.
Hı hı.
insanları, işte kendine zarar mı veriyormuş, şöyle mi oluyormuş, işte bu kadarcık antrenmana dayanamamış mı vesaire.
Evet. Hı hı. Evet.
Bunu dile getirmek mesela bazı işte takım yapılarında da antrenör tarafından ve kaptan tarafından ayıplanır hale getiriliyor bir şekilde.
Hı hı. Evet. Hı hı.
O manipülasyon yapılıyor bence yani.
Evet, yapılıyor. Bir de şöyle bir şey olabilir mi? Genel olarak sporcular dışarıdan çok güçlü gözüküyor ya, başarılara sahip oluyoruz. O duygusal boyutu içimizde yaşadığımız şey dışarıya çok yansıtılmasın gibi biraz maske.
Evet.
Ben açıkçası öyleydim.
Hı hı.
Genç oyunculara ve özellikle onların ailelerine vereceğin bilgi, destek çok önemlidir diye düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Çünkü onlar o gözle bakamıyor diyebiliriz.
Tabii ki. Yani özellikle neden gençler olsun istedim? Aslında böyle sağlam bir zemin hazırlamak. O yaşta kendi dertlerini dile getirebiliyor olmak. Orada bak sen yalnız değilsin, bu yaşadığının çok normal dendiğini duyuyor olmaları. O kadar rahat hissettiriyor ki onları. Ben bunları görüşme esnasında görebiliyorum.
Simone Biles'la alakalı konuştuğumuzda o da mesela inanılmaz bir
Hı hı.
Evet.
kadın, kaç kere olimpiyatta madalya almış ama öyle bir kaygı, öyle bir kendini hazır hissetmeme duygusuyla başa çıkamayıp finallerden çekinmişti ve o kadar çok tepki aldığı halde tepkinin dışında destekleyenler de oldu.
Evet.
Sen de bir insansın.
Evet. Evet, tabii ki.
Aslında bunlar çok önce olan şeyler. Belki onlar çıkıp bunları söylemese birisi söyleyemeyecekti.
Evet.
Belki sen Onları duymamış olsan ya da kendinle bu kadar konuşup da ben bunu neden bunun içinden çıkamıyorum, ne yapmalıyım diye sorgulamasan belki bu yola girmeyecektin.
Evet. Tabii ki. Şu an günümüzde öyle bir yerdeyiz ki gerçekten YouTube'a yazarsanız maç öncesi performans kaygısı yaşıyorum, bunu nasıl şey yapabilirim? Yani Türkçe çok bulamayabilirsiniz ama yabancı İngilizce meditasyon bile var. Yani bir sporcu kendine yardım etmek istese şu anda Google'a, YouTube'a yazıp oradan çıkmak için bir yönlendirmeli meditasyon bulabiliyor mesela.
Evet. ChatGPT'ye sorabilirsiniz ben ne yapabilirim
İstemek önemli.
ChatGPT var.
diye. O zaten
Evet.
Ben sohbet ediyorum, itiraf ediyorum bu arada.
cevap veriyor. O her şeyi anlat. Tabii tabii.
Gerçekten çok güzel yol haritası çiziyor.
Tabii. Kendi duygularım hakkında, ilişkilerim hakkında, işte programda ne konuşsak
Diyorum koçlara. Evet.
Bak bak bak.
falan. <laughs>
Evet, gerçekten öyle.
<laughs> O mu yönlendiriyor yoksa bizim programı?
Tabii tabii bizim programı <laughs>
<laughs> Bakalım haftaya ne diyecek? <laughs>
Ya evet, çok imkan var yani.
Evet, hakkında ne gelecek?
Sporcu gerçekten kendine yardım etmek istese, kendini desteklemek istese bu anlamda sınırsız kaynak var. O yüzden bahane kabul etmiyoruz. <laughs> Şu an her anlamda destek alabilirler.
Evet evet, öyle bir çağdayız. Ve çok ilginç gerçekten Simone Biles'ın ilk defa bu konuyu dile getirmeye başlayalı, hani bu artık hani evet ya sporcu mentali diye bir şey var demeye başladığımız belki de Tokyo 2020 gerçekten.
Evet.
Yani Simone Biles'ın bunu yapışıyla başladı ve bu böyle küçük bir virüs gibi yayılmaya başladı.
Evet.
Bu sadece sporcu için değil. Mesela biz Selcan ablayla çalışırken Selcan abla da çok sakin bir bayandır. Her şeyin sadece çözümünü düşünür. Biz antrenman yaparken o meditasyon yapıyordu mesela.
Yoga yapıyordu. Yıl 2006 bu arada Eczacıbaşı'nda.
Yoga yapıyordu. Evet.
Kenarda ben o da hareketlere böyle ne yapıyor acaba diyordum.
Biz de bilmiyoruz. Evet, ne yapıyor?
Yıllar sonra hepsiyle <laughs> karşılaştım ve
Mesela bir örnek vereyim. Bir yurt dışına turnuvaya gideceğiz. Çantaları hazırladık. Biz uçaktan indik. Otelde çantaları bırakacağız ve hemen antrenmana gitmemiz gerekiyor. Çantadan açıyorum, açıyorum, eşyaları çıkarıyorum, çıkarıyorum. Ayakkabılarım yok. Maçta giyeceğim ayakkabılarım yok ve yurt dışındayız.
Eyvah.
Antrenmana çıkacağım. Akşam saati. Ne yapacağız? Selcan ablanın yanına gittim. Selcan ablacığım. Efendim Güldencim, sana bir şey söyleyeceğim. <laughs> Nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum. Ne oldu kızım, söyleyebilirsin. <laughs> Ben ayakkabılarımı unutmuşum. Aa öyle mi? Hallederiz ya. Böyle dedi.
<laughs>
Böyle oldu. <laughs> Halleder miyiz? Hallederiz. Ne olacak ki dedi. Sonra antrenmana gittik. Staff'ta kim varsa hepsinde ayak numaralarına baktık. En küçük. Şimdi ben 39 giyiyorum. <laughs> 42 ayakkabı ayağıma aldım. Giydim. Çekiyorum, çekiyorum. İpi bağlıyorum. Bugünkü antrenmanı idare et. Sabahleyin gideceğiz. Ayakkabı bulacağız sana dedi. Antrenmanı yaptım. Tabii ayaklar löp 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 löp.
Çok tehlikeli değil mi?
<laughs> Tehlikeli ama yapacak bir şey yok.
Çıplak ayak yapsaydım ya.
Şimdi antrenman var, yarın maç var. Profesyonel. <laughs> Sonra sabahleyin oldu. Sabah beraber gittik. Ayakkabıyı aldık, geldik. Bak yıllar geçti. Aklımda kalan anı.
Evet.
Ben şimdi atıyorum bir menajer olsam yani böyle bir tepki vermezdim bence. Ay, ne yapacağız?
Ya bu kadar sakin.
Ayakkabıyı unuttun. Ya ayakkabı bulamazsak ne yapsak acaba, ne yapsak? Ay, büyük numara giyilir mi? Olmaz ki. Ya sakatlanırsan? Bunun gibi şeyler.
Seni rencide edebilirdi bir de yani
Evet.
Nasıl
Nasıl yani?
ayrıca.
Sen profesyonel
unutursun diyebilirdin, sen
Evet.
sporcusun.
profesyonelsin.
Kızım sen de
Anne gibi.
Evet.
sonradan mesela bir araya geldiğimizdeki hala görüşüyoruz, bir araya geliyoruz, yemek yiyoruz, anıları konuşuyoruz. O zaman konu açılıyor mesela, söylüyorum yine çok sakin karşılamıştın. Kızım sen de insansın, olabilir, unutulabilir yani. Tabii ki öyle söyleyecek.
Aslında hayata böyle bakabilmek hem kendi açından hem çevrendeki insanlar için ne kadar önemli.
Evet.
Yani kendisini de aslında çok güzel kabullendiği için başkalarının hatalarını da çok güzel kabullenebiliyor yani.
Evet. Evet. Evet.
İlk başta kendinle başlıyor ya, siz daha iyi bilirsiniz.
<laughs> Her şey önce kendinle başlıyor diye burada ama.
Bu arada kardeşine de yapıyor musun? Kardeşi de biliyorsun.
Şöyle, bu arada kardeşim de profesyonel basketbolcu Ömercan İlyasoğlu. Bu alanlara ilgili değil fakat benden dolayı biraz merak etti ve sağ olsun ablasını dinliyor. Yani teknikleri ona gösteriyorum, bazılarını uyguluyor. Bazılarını komik buluyor. Mesela bu NBA'deki sporcuların videoları çıktı karşınıza geldi mi bilmiyorum. Vücudunun bazı noktalarına dokunuyorlar. Heyecanlı olduğunda ya da kaygı seviyen yüksek olduğunda biraz bedenle temas edip vagus siniri deniyor. Onu uyarıp biraz sakinlik yaratıyorsun bedeninde.
Ha, bir böyle tapping diyorlar.
Tapping. Aynen öyle.
Şunlar mı? Ha.
Aynen tapping. Onları falan gösterdim. Ya abla falan dedi. Sonra bir maç denemiş. Geçen sene işte Sırbistan'da oynuyordu. Abla ben kendimi çok iyi hissettim ya. Böyle bir dakika bir dakika dedim.
Aa, çok iyi.
Bu mucizevi bir şey değil. Bunu dedim istikrarlı bir şekilde yapman gerekiyor. Hani bu an. Ama bana diyor hemen işe yaradı falan. Ya bu konulara açık olması çok güzel. Her zaman benim orada olduğumu biliyor. Öyle öyle yani sağ olsun desteğimi kabul ediyor.
Çilesini sen çektin, sefasını o sürüyor.
Evet, aynen. Aynen öyle.
<laughs>
Bence de bu arada diyorum bak hani ne kadar önemliymiş. Ben zamanında göremediğim, fark edemediğim şeyler varmış ve şu an sen hani daha kariyerinin çok başındasın. Hedeflerin yüksek. Bu hedeflerde giderken hani önüne beklemediğin şeyler çıkacak. Bu strese karşı dayanıklı olman gerekir. Çok uzun çalışmalardan sonra evet ya okey hata yaptın ama ben yanındayım.
Hı hı.
Bir sonraki topa tekrar odaklanacağız. Bak daha maç bitmedi gibi bir pozitif konuşmaya dönüşüyor.
Süper.
Bunlar hep pratikle.
Günümüzde zaten en üstlerde oynayan sporcuyla diğer sporcuları ayıran şey birazcık da bu olmaya başladı.
Hı hı.
İşte hata yaptıktan sonra hemen oyuna dönebiliyor olmaları gibi faktörler.
Kesin bence de. Kesinlikle öyle.
Yoksa antrenmanda eminim ki çok daha iyi sporcular vardır yani.
Hı hı. Hı hı.
Sadece voleybol için değil, bütün spor branşlarında hepsinde buna çok eğilim vardır diye düşünüyorum.
Tabii. Hı hı.
Mental olarak rahat olabilmek hem istediğin performansı daha çabuk ulaşabilirsin hem de kendini daha rahat hissediyorsun. Çünkü çok emek veriyorsun.
Hı hı.
Yani uğraş uğraş o maçta kafan, özellikle bireysel sporlarda düşünsene ne kadar antrenman yaparsan yüzücüsün, işte giriyorsun o 10 dakikada ya da 5 dakikada neyse ne kadar yaparsan kendine kâr.
Tabii.
Ama o andaki psikoloji seni yapabileceğini çok daha üst noktasına getirebilir.
Evet.
Hı hı.
Evet, çok doğru.
O anlık. Şimdi takım sporlarında evet, grup maçları oluyor, işte yarı final oluyor, final oluyor. Yine toparlanma süresi var ama bireysel sporda, teniste o an sen o kadar uğraştın.
Hı hı. Tabii.
Zeynep en son o kadar başarılı olduktan sonra ne demişti? Ben şu maçı sonucunu yaşayabilmek için 15 yıldır, 20 yıldır uğraşıyorum.
Evet.
Ne kadar aslında
Evet.
Evet, öyle.
anlamlı bir cümle.
Evet.
İşin özü bu.
Yani.
Evet.
O yüzden her şey birlikte bir zincir aslında. Yetenek tabii ki olması gerekiyor. Çok çalışma, mental olarak hazırlaman, kendini çok iyi profesyonel olarak hazırlaman.
Hı hı.
Hepsi bir zincir. O zincirin birisi gittiği zaman toparlanman çok zor oluyor
Hı hı. Evet.
Kesinlikle.
bence.
Evet.
Çünkü zamanının belki %98'i antrenman, %2'si maç veyahut yarışma.
Hı hı. Maç.
Ama sen o %2'sini iyi yapabilmek için o %98 antrenmanı yapıyorsun ve bu aslında sporculuğun bence çok acımasız bir tarafı aynı zamanda.
Evet.
Çünkü yani aslında sporcunun yaptığı şey antrenmandır, maç değildir yani bir yerde.
Maalesef. Hı hı. Hı hı. O maça çıktığımızda aslında arka planda o antrenmanda yaptıklarımızın yansıması ki mesela bizim zamanımızda şey derdik ya Gülden abla, evet, antrenman oyuncusu ama maçta gösteremiyor.
Evet. Ama önem yaratan maç.
Mesela o zamanlar onun arkasındaki psikolojiyi çok fazla anlayamazdım.
Hı.
Nasıl antrenman?
Ne kadar büyük bir baskı aslında o laf.
Evet,
O kelime
Evet.
bir kelime yani birine şey diyorsun, sen antrenmanlarda çok iyisin ama maçlarda oynayamıyorsun.
düşünebiliyor musun? Ne kadar ağır bir şey.
Ben de antrenman sporcusuydum.
Antrenman oyuncusu.
Hani böyle şey, hani bunun
Çok çok iyi biliyorum.
Çok ağır bir laf.
arkasındaki psikoloji ne olabilir? Yani sen neden o an o sahneye, o alana çıktığın zaman aynı performansı gösteremiyorsun? Sen aynı kişisin. İşte orada bence fark yaratan şey ne oluyor? İşte o mental dayanıklılık dediğimiz ya da stres yönetimi kısmı yani.
Kesinlikle.
Sen o maça girdiğin anda 5 gün antrenman yaptığın kişiden farklı biri oluyorsan orada bir durum var. İşte bunlar
Antrenmanda o servisler öyle atılmıyordur diye tahmin ediyorum yani. Çok daha iyi atılıyordur servisler ya da
Tabii.
tabii
hata oranın çok daha düşüktür
Risk.
riskin daha evet
diye düşünüyorum.
Evet.
kolay risk alabildiğin.
Değil mi?
Doğru.
Sayı gitmiyor sonuçta antrenmanda.
Evet.
Aynen öyle. Maalesef sporda da riske girmediğin zaman da olmuyor. Bir noktada riske girmen gerekiyor.
Evet. Bazı menajerlik şirketi modelleri var bilirsiniz. Çok başarılı bir sporcuyu menajerlik şirketlerine kazandırıyorlar ve aynı zamanda işte bu beden terapisi, beslenme, diyet uzmanı, işte mental koç vesaire gibi
Hı hı.
Komple.
hizmetleri, bu komple hizmeti de onlara sağlıyorlar.
Komple evet. Var.
İşte onlar da mental koçlarını paylaşıyor vesaire gibi böyle
Evet. Evet.
Süper.
modeller var. İşte bu tarz şirketlere bağlı benim bildiğim işte Cansu, Yasemin, Lila, İlkin. Yine bu tarz böyle daha idealist menajerlik şirketleriyle de çalışıyorlar.
Hı hı.
Sadece sporcu menajerlerinin yanında.
Hı hı.
Süper.
Yani evet, bu artık böyle durdurulamaz bir yayılma halindeyiz yani.
Evet. Evet, yani imkânlar var. Bu artık sporcunun seçimi. İhtiyacım yok deyip kendi başına da devam edebilir. Ben bunu bir deneyeyim, bir bakayım nasıl oluyor? Yani çünkü diyorum ya bazen düşerken bir şeylerin farkına varıyoruz. Benim şimdi başladığım nokta ya ben performansımı gösteremiyorum. Dur bakalım buradan istediğim performansı göstermek istiyorum. Aslında biraz böyle düşme gibi. Olanı da korumak için bence bir çaba sarf etmek gerekiyor. Çok hani yukarılarda olan oyuncuların o performansı sürdürülebilir olarak devam edebilmelerini istiyorlarsa aslında bu tarz destek almaları çok kıymetli olur diye
Evet.
Bu da çok önemli bir detay.
düşünüyorum. Hı
Evet.
Yani o sporcular
hı.
Düştüğü zaman değil.
Hı hı.
kulüplerin yatırımı en nihayetinde.
Hı hı. Geçen gün istatistik buldum bir tane. Yıl sanırım 2006, 18 yaşındayım. İlk A takımda ilk senem. Galatasaray maçını oynuyorum ve tabii ki çok heyecanlıyım. İstatistikte manşetime baktım. %50 küsür böyle efficiency. Böyle ben bu kadar iyi bir manşet nasıl alabiliyorum? Hata da yok bu arada.
Ha, gerçekten sanat.
Gerçekten. Evet, gerçekten ben aldım hepsini.
Gülden'i yazmadılar.
<laughs> Bütün servisler bana atıldığı için.
<laughs>
Sonra dedim ki ben bu manşetleri nasıl almış oldum? Sonra Esra Gülden'e baktım. Sonra ben yazdım. Bir tarafında Gülden Kayalar, Türkiye'nin en iyi liberosu.
<laughs>
Bir yanında Esra Gümüş, Türkiye'nin en iyi manşetçisi. O kadar kolay ki. O sadece kendi alanını alıyorsun ve yanında iki tane güvendiğim, her zaman sana destek olabilecek Türkiye'nin <laughs> en iyi iki manşetçisi var.
Ay, canımsın ya.
Yani oyuncunun da işini çok kolaylaştırdılar. <laughs> O yüzden o zamanlar böyle mental destek falan çok şükür <laughs> gerek de yoktu
Aklıma
Teşekkürler canım benim.
yani.
şey sorusu geldi. Ben bunu hep düşünüyorum maç izlerken. Şimdi mesela işte Servis atmak için seni seçtiler.
Hı hı.
Senin üstüne atıyorlar. Sen güzel manşet aldın. Tamam, bu çok güzel bir şey ama niye beni seçtiler diye böyle bir üzüntü oluyor mu? Yani acaba ben kötü mü alıyorum, beni seçiyorlar, bunlar üstüme atıyor.
Az çok biliyorsun.
Yani onun zaten iki sebebi var.
<laughs>
Seni köşe oyuncusu çok fazla top aldığı için köşe oyuncusu şimdi manşet alıp hücuma gitmesi var.
Heh.
Bir de başkası aldığı zaman ki o sıçramayı düşünsene.
Evet.
Başkası alıyor, sen açılıyorsun, topu görüyorsun, rahat gidiyorsun.
Hı hı.
Tabii bu sebeplerden biri.
Evet.
Ben köşe oyuncusu tarafından merak ediyorum.
<chuckles> Köşe oyuncusu ama bunu biliyor.
Yani biliyorum, evet.
Onun için de sadece manşeti kötü olduğu için değil, manşeti kötü olduğu için zaten köşe oyuncusu eğer manşetin kötüyse senin köşe oyuncusu yapma şansı çok zor.
Beni hücumdan düşürmek için. Hayır, tabii ki. Tabii.
Onu o zaman kapatır antrenör, der ki evet senin manşetin kötü, sen öne gireceksin, iki kişi alacak. Arkadakilerine güveniyorsa. Ama diğer türlü servis atılıyor diye köşe oyuncusu manşeti kötü diye düşünmemek lazım.
Evet.
Onu oyundan düşürmek, onu manşet aldıktan sonra sıçraması düşecek. Bir manşet aldıktan sonra gitmesi var.
Evet.
Bir de başkasının aldığı zaman gitmesi var. Onun için onu oyundan düşürmek, önüne atmak, arkasına atmak, arkasına atınca gidecek, arkadan alacak da hücuma gelecek. Bu sefer ona pas atmayacak diye pasör. Blok tutanlar farklı yerlere çok daha kolay gidecek. Yani bunların hepsi biraz taktik.
Evet.
Yani bence köşe oyuncuları ay bana servis atıyor ben çok kötü manşetçiyim diye
Evet.
Alınmıyorsunuz yani.
Yok, alınmıyoruz tabii.
düşünmüyorlar.
<chuckles>
Yani, hani, hedefin ben olduğumu biliyorsam, tamam, okay, yani benim. Hücumdan da beni düşürmeye çalışacaklar. Manşetimi de zorlayacaklar. Okay, ona göre focus oluyorsun. Çok şükür o yaşlarda diyorum ya, yani, baş edebilmek daha kolay oluyordu. Yanında çünkü güven veren <chuckles> insanlar olduğu zaman böyle. Gülden ablam gibi canımsın sen de benim.
Canımsın. <chuckles> Sonuçta antrenörlerde iyi bir ligde oynuyorsan, iyi bir ligde antrenörlük yapıyorsan zaten stres işinin bir parçası, pardon, stres işinin bir parçası.
Streç de işin bir parçası bu arada.
<laughs> Evet, <laughs> her şey birbirine zincirli.
Isınmadan olmuyor bu işler. <laughs> Zincir bağlı kesinlikle.
<laughs>